Kürtçe bir eğitimin, kaliteli bir eğitimin olabileceğine inanıyor musunuz? Bir medeniyet dili midir Kürtçe? Ana dilde eğitimi düşünmüyoruz. Türkçe bir medeniyet dilidir. Türkçe ile eğitimin her alanına hizmet verilebilir.
Barış ve Demokrasi Partisi Diyarbakır Milletvekili Altan Tan, Başbakan Yardımcısı Bûlent Arınç'ın bütçe görüşmeleri sırasında Kürtlerin ana dilde eğitim de dahil olmak üzere bütün haklarının verilmesi gerektiği şeklinde bir görüş açıkladığını, kısa süre sonra Kürtçe ana dilde eğitim gündemimizde yok dediğini hatırlattı. Arınç'ın Kürtçe bir medeniyet dilimi değerlendirmesinde bulunduğunu ifade eden Tan, hangi dilin medeniyet dili olduğuna kim neye göre karar verebilir dedi.
Bu yaklaşım sorunlu bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım zihin yapısı olarak geri bir yaklaşımdır. Birincisi, hangi dilin medeniyet dili olduğu, hangi dilin medeniyet dili olmadığına kim karar verecektir? Birinci soru budur. Bulgarca, Çekçe, Fince, Slovakça, Çeçence, Gürcüce, Özbekçe, Kırgızca, Tatarca, Kazakça, bunlar medeniyet dili midir? Bunun ölçüsü nedir? Buna kim karar verecek? Bu birinci çarpık yaklaşımdır. İkinci çarpık yaklaşım ve en çarpık olanı da şudur ki, isterseniz Kürtler veya başka bir halk size göre, tekrar ediyorum tırnak içinde size göre, agu mugu dıgıl mıgıl diye bile konuşuyorlarsa bu onların en meşru hakkıdır. Buna karar verecek merci siz değilsiniz. Sayın Bûlent Arinç hiç değil. İnsanlar yeterli görürler, yetersiz görürler. Ana dilli eğitimleri onların en meşru hakkıdır.
Gazetecilerin sorularını da yanıtlayan Tan, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılması konusundaki soru üzerine MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la yardımcısı KCK davasına çağrıldıktan bir ay sonra da Başbakan çağrılır dedi.